Yeni doğan sarılığı çocukların neredeyse %60-80'inde görülebiliyor. Yeni doğan sarılığı dediğimizde bilirubin dediğimiz maddenin, bu sarılık maddesi oluyor. Deri altında birikmesine bağlı olarak gözlerde ve vücutta oluşan sarılığın gözle görülür hale gelmesidir. Yeni doğan sarılığı özellikle 2. 3. günden sonra başlayıp 7. 10. güne kadar yükselme gösterip 2 hafta içerisinde de genellikle kaybolur. Biz buna fizyolojik sarılık diyoruz. Fizyolojik sarılık genellikle 15 mg desilitrenin üzerine çıkmaz. Sarılığın önemi yeni doğan döneminde eğer sarılık değerleri çok yükselecek olursa beynin bazı bölgelerine yerleşerek geriye doğru dönüşümsüz hasar bırakıyor. Bu hasar bırakmaması için mutlaka belli değerlerin üzerine çıkmış sarılık değerlerini düşürmek gerekiyor. Bunu da fototerapi dediğimiz özel bir ışık tedavisiyle yapıyoruz. Eğer her yeni doğana doğduktan sonra sarılık değeri bakıyoruz. Daha sonraki izlemlerde eğer bu değerlerde bir yükselme olursa ya da ailede bir risk faktörü varsa bunlar ne olabilir? Kan uyuşmazlıkları olabilir. ABO, RH uygunsuzlukları gibi kan uyuşmazlıkları olabilir. Ya da anne karnında geçirdiği herhangi bir enfeksiyon olabilir. Erken doğum, özellikle prematüre doğumlarda çok daha sık görüyoruz. Bunlar risk faktörü olarak önemli. Eğer bunlardan birisi varsa mutlaka yakından izlememiz, sarılık açısından yakından takip edip gerekirse tetkiklerini yapmamız gerekiyor. Bilirubin dediğimiz maddeyi ölçüyoruz. Bu ölçümü çocuğun kilosu, boyu, doğum kilosuyla beraber kaç günlük olduğu, erken doğup doğmadığı, risk faktörü olup olmadığı, RH uygunsuzluğu ya da ABO uygunsuzluğu olup olmadığı, bunlar bizim için önemli. Bunlara göre değerlendiriyoruz. Eğer bu değerlendirmelerimize göre bu ölçtüğümüz değer beklenenden çok daha yüksekse o zaman bunu mutlaka düşürmek istiyoruz. Düşürmenin yollarının arasında biraz önce bahsetmeye çalıştım. Fototerapi önemli bir yer tutuyor. Fototerapiyle genellikle iyi sonuçlar alıyoruz. Fototerapi ne yapıyor? Fototerapinin etkisi Deri altında birikmiş olan bilirubin dediğimiz maddeyi farklı maddelere dönüştürerek idrarla ve kakayla atılmasına yol açıyor. Bu deride birikmiş olan sarılık maddesi atılınca indirekt olarak da kandaki sarılık maddesi düşmüş oluyor. Yani bizim aslında düşürmek istediğimiz şey kandaki değer ama bunu indirekt yolla yapmış oluyoruz. Deridekini vücuttan uzaklaştırarak indirekt olarak kandaki değeri de düşürmüş oluyoruz.